Fanatik gelişmesi. Galatasaray tesislerine silahlı baskın. Galatasaray, 24 Nisan 2021 Cumartesi, Antalya'da lig yarışında kritik bir sınava çıkarken aynı gün Sarı Kırmızılıların Kemerburgaz tesislerinde hoş olmayan olayların yaşandığı ortaya çıktı. Hürriyet'in haberine göre, kulübe tahsis edilen arazinin bir bölümünde maden işletmesi olan firma sahiplerine bağlı bir grubun tesise silahlı baskın yaptığı tespit edildi. Bu olaydan sadece 17 gün önce 7 Nisan'da Galatasaray, Başkan Mustafa Cengiz ve Başkan Yardımcısı Yusuf Günay'ın katılımıyla yeni tesis için lansman toplantısı gerçekleştirmişti. Tesisin kapısını kırıp, silah gösterdiler. Başkan Cengiz lansmanda arazideki maden şirketi ile mücadelelerinin 3 yıl sürdüğünü belirtirken araziye artık güvenlik ve güvenlik kulübeleri konulacağını açıklamıştı. İşte bu açıklamadan 17 gün sonra cumartesi akşam saat 18.00 sularında 10 kişilik grup kulübün Kemerburgaz tesislerine geldi ve zorla içeri girdi. Tesislerinin kapısının kilidini kırıp içeri giren gruba güvenlik görevlileri de "dur" diyemedi. Güvenlikten sorumlu görevliler gruba engel olmaya çalışırken baskın yapan kişiler bellerindeki silahları göstererek güvenlikleri de etkisiz hale getirdi. Grup daha sonra Galatasaray'ın arazisine zarar vermek adına ilginç bir yol başvurdu. Sarı Kırmızılı kulübün arazisine 2 kamyon dolusu inşaat hafriyatı döküldü. Cengiz, Vali Ali Yerlikaya'yı aradı. Yaşananların ilerleyen saatlerde kendisine iletilmesinin ardından hemen telefona sarılan Cengiz de olayı tüm detayları ile İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'ya aktardı. Yerlikaya'nın olaya müdahalesi sonrası emniyet görevlileri de tesislere intikal ederken yapılan bu baskın nedeniyle hemen soruşturma başlatıldı. Araziye dökülen 2 kamyon hafriyat da hemen temizlenip müdahale edilirken maden işletmesi, baskına gelen grup için hukuki süreçle vakit kaybedilmeden başladı. Mustafa Cengiz lansmanda madenci ile asla görüşmediklerini belirtirken, herkes adada olduğu gibi belli bir menfaat bekliyor. Beni şoke eden, ruhsatsız birinin yargının dehlizlerine, boşluklarına dayanarak bu olayı bugünlere kadar sürdürmesi oldu, demişti. Cengiz, 7 Nisan'da, burada güvenliği de sağlıyoruz, bundan sonra güvenlik kulübeleri koyacağız, ifadelerini kullanmıştı. aSpor. Galatasaray'da koronavirüsü şoku. 3 oyuncu pozitif. Spor Toto Süper Lig'de 38. hafta hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da, koronavirüsü şoku yaşanıyor. Sarı Kırmızılı ekip resmi siteden yayınladığı bilgilendirme ile 3 futbolcusunun koronavirüsüne yakalandığını duyurdu. Galatasaray'da 3 futbolcunun koronavirüsü test sonucunun pozitif çıktığı açıklandı. Süper Lig'in 38. haftasında sahasında Konyaspor'u ağırlayacak Sarı Kırmızılılarda takıma uygulanan Covid-19 testlerinde sonucu pozitif çıkan 3 oyuncunun tedavi protokolü ve karantina süreçlerine başlandığı duyuruldu.
Kulüpten yapılan açıklama şu şekilde. Galatasaray futbol takımı oyuncuları, teknik heyetimiz, performans, sağlık, idari ve destek kadrolarındaki çalışanlarımız için 26 Nisan Pazartesi günü yapılan Covid-19 PCR testleri sonuçlanmış ve 3 oyuncumuzun test sonucu pozitif çıkmıştır. Oyuncularımızın tedavi protokolü ve karantina süreci başlatılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.